Pamuk şekeri. Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü hikayemiz tavşan ve böğürtlen. Evvel zaman içinde bir tavşanın peşine bir kurt takılmış. Zavallı tavşan hızlı koşmasına koşuyormuş ama kurt daha büyük olduğu için ona yetişmesi an meselesiymiş. En sonunda tavşan yolun kenarında bir böğürtlen görmüş ve en iyisi şu böğürtlenin arkasına saklanayım. O zaman kurt beni göremez diyerek böğürtlenin arkasına geçmiş. Fakat daha ayakları yere değer değmez canı çok yanmış. Öfkeyle böğürtlene, ben senden yardım istiyorum. Arkana saklanıyorum. Sense bana düpedüz dikenlerini batırıyorsun demiş. Bu sözleri duyan böğürtlen, sevgili tavşan, o zaman sen de yardım isteyeceğin kişileri iyi seç. Ben böğürtlenim ve dikenlerim var. Bunu herkes bilir. Benim arkama saklanacaksan dikenlerimin batmasını da göze alacaksın demiş. Böğürtlenin bu sözleri üzerine tavşan bir daha yardım isteyeceği kişileri seçerken çok dikkatli olması gerektiğini öğrenmiş.